Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Hangi Şarkı arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Hangi Şarkı Shin Gojra balonu alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Shin Gojra balığı indirimde arkadaşlar 6000 inciden 4000 inci düşmüş arkadaşlar. Bende de 13.628 inci var. Bugün bu videoda arkadaşlar Shin Gojra balonu alacağız. Hassas alıyorum ama almadan önce aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri de açmayı unutmayın. Şaşırda aldım. Aldım gitti. Shin Gojra balığı. Üf. Sevinci de güzelmiş ha. Şimdi ne diyor? Yiyerek düşmanlara ateş eden canlı kristaller yola tamamen güç kazanarak cehennem nefesi açığa çıkar. Burada birinci seviye kristal kurşun, ikinci seviye güdümlü füze, üçüncü seviyede de lazer var. Ve nihai yetenek cehennem nefesi arkadaşlar ağzına atıyor. Neyse arkadaşlar şöyle hızlı şekilde kullan dedim. Ne yapalım? Şimdi şöyle hızlı maksa. Her şey maksa. Şöyle. Tamamdır. Maksandı mı? Ne zor maksanıyormuş ya. Tam maksandı. Hızlı şekilde ilerleyelim. Şimdi nerede oynasak? Yok oluşta oynayalım ya. Aynen şu haritada yok oluşta oynayalım. Yok oluş güzel gider. Şöyle abi. Üf. Önünde arkadaşlar taş var. Bakın. Yeşil bir tane taş var. Üf, çok iyi değil mi arkadaşlar? Şöyle of. Üf. Bak arkadaşlar bakın. Ağzına cehennem nefesi atıyor. Şöyle bir yeteneğe basalım bir. Üf, etrafa taş atıyor. Bakın. Yeşil yeşil fırlatıyor. Şuradan hop zık. Bu karada arkadaş yürüyebiliyor. Oha arkadaşlar bu uçabiliyor mu? Oha! Ben bilmiyordum bunu uçabileceğini. Nasıl uçuyor lan bu? Baksanıza arkadaşlar. Dur. Şu karaya çıkan bakalım karada nasıl gözüküyor. Şöyle üf, karada değil. Hı, çok hızlı gidiyor karada. Şöyle abi yeteneği. Arkadaşlar bu gayet ben beğendim ki bana gayet güzel. Altına ucunda arkadaşlar bakın cehennem nefesi fırlatıyor. Üf, kaç elmas geldi lan. Şöyle bir tane taş fırlatalım. Üf, çok iyi.
Şöyle abi. Sıvı falan hızlı falan gayet iyi. Erdal sağlık geldi ya, çok kötü. Aa durun, şunun görevlerine bakalım. Görevler. Bakalım ne diyor? Kutup kıyameti haritasında tek yüzüşte 15 milyon puan mı kazan? 50 bin yenilebilir yetenek yenildi. Yok oluş modu haritasında tek yüzüşte 3 mega altına hücum yap. Tamam, yaparız. Tamam, yok oluştayız zaten biz. Şöyle bir yeteneğe bastım. Bunun arkadaşlar 3 tane yeteneği var. En sonunda arkadaşlar lazer yeteneği. Bu arada şu cehennem nefesi bir tık eğri atıyor ya. Düz atmıyor. Hadi ya, seviye atlayamadık mı? Şu yeteneği değiştirelim. Şimdi mega altı hücum olacak. Şöyle. Mega altı hücum olsun. Tam bastım. İlk mega altın hücumumuzu yaptık. Güzel. Aa bakın arkadaşlar, ikinci seviyeye geçtik. Şimdi yeni bir yetenek açıldı. Şimdi bunu da deneyeceğiz. Önümüzde iki tane sarı taş var bu sefer. Şöyle bastım. Üf, etrafa arkadaşlar alev topu atıyor. Baksanıza. Kırdı deniz altını. Sandığı alırım. Bir tane daha altın açayım, güzel. Yeteneğe bastım arkadaşlar. Şöyle bir tık uçalım. Baksanıza arkadaşlar, yüzmüyor musunuz? Havada bir de yüzüyor. Çok iyi arkadaşlar. Ben beğendim köpek balığını. Abi minicik geldi ya. Ne güzel büyüktük. Şöyle bir yeteneğe de bastım, altına hücum. Şuranı kır. Aa dur, şu topların kırılacak. Şu gel. Gel hadi gel. Şöyle şunu. Hadi. Az kaldı. Tam patla. Abi bir şey yok ya, öleceğiz şimdi. Bas yeteneği. Abi öleceğim, dur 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 dur. Bir şey versen, yiyecek bir şey. Oyun. Bak. Tamam, Gümüş lige çıktık. Çok iyi. Abi onun yiyecek bir şeyler vermiyor. Ölüyoruz şu an. Yavaş itiş geldi. Tamam, balina, katil balina. Şu ikinci yeteneği hiç, hiç beğenmedim ya. Çok kötüymüş bu. Kutup patlaması, kutup patlaması eliydi. Altın hücum. Burada bu yukarı modunda arkadaşlar mekanik gojra balığı var. Şuralarda bir yerlerde olacak ama işte spamlanmamış yani. Henüz dur.
Bastım yeteneği. Arkadaşlar bu yeteneği ben hiç beğenmedim. Çok kötü ya. Tamam, kırıldım. Hadi 3. seviye da lazeri deneyelim. Köpek balığı sırası güzel. Köpek balıkları. Seviye atladık. İşte bu. Üf, lazer açıldı. Oha. Çok iyi lan. Altına hücum. Üf, elmas. Kutu patlamasında 15 milyon puan yapıyoruz onu. Bir tane daha lazere bastım. Üf. Bir tane daha altın hücum oldu. Bir tane görevi tamamladık, işte bu. Bakalım. Şu 50 bin yenilebilir yetenekli yenildi. Şu yapamayacağız. 250 elmas istiyor abi. 250 elmas. Ben bunu vermem ki. Şu 3 tane mega altın hücum yapmalıyız. Hadi. 3 tane altın hücum. O megalodon. Gel buraya. İnsan istilası. İnsan istilası güzel gelsin. İnsanlar öyle. Bastım lazere. Abi bu su akıntısı. Uf arkadaşlar bu çok güçlü. Mekanik kojla balından bile güçlü. Sizce arkadaşlar hangisi? Mekanik kojla balım yoksa şirin kojla mı? Siz yorumlara yazın. Şöyle bir tane daha lazere bastım. Hadi mega altın hücum. 2 altın sonra mega altın hücum olacak. Üf. Üçüncü de arkadaşlar cehennem nefesini diyor. Şöyle bir tane daha lazer olsun. Şöyle lazerle bastım. Tamamdır, altın hücum. Seviye atladık, güzel. Mekanik koju. Mekanik köpek balığı geldim buraya mekanik. Aa işte burada. Hadi hadi hadi. Canı baya fazla arkadaşlar bunun. Dur. Önümde lazere bastım. Hadi hadi, canı şu an gidiyor. Baya gitti. Abi ışın attı, ışın, her şey iyi geldi. Lan öleceğim. Tamam, öldürdüm, yok ettim. Abi her şeyin mutasyonu geldi ya. Ama her şeyi yiyebiliyoruz. Megalodon. Bastım, hadi mega altın hücum gelecek hadi. Hızlı şekilde altın hücum yapalım. Altın bronzu da çektik arkadaşlar altını. Şimdi usta ligine doğru ilerliyoruz. Mega altın işte bu, işte bu. Son bir tane mega altın hücum kaldı. Abi tersine dünya gelmesin ya. Çok kötü. Bastım lazere. Bastım.
Kaç altın kastık lan. Daha bir hiçbir şey gözükmüyor ki. Ha, burası ne? Buradan çıkmam lazım. Öleceğim. Ya abi öldüm ya. Neyse taş veririm ben şimdi. 3 elmas ver. Şu usta ligine doğru. Vallahi şu görevi de yapmalıyım. Şuradan şu aradan. Üf, lazere bastım. Ve el sağlam çok az ya. Heh tamam, düzeldi işte bu. Hadi altın hücum. Hop zın. Kırdım, seviye atladık. Lazerle basmayacağım şimdilik. Tam öldüğüm anda basacağım. Şu inci hücum mutasyonu gelsin ne inci. Üf bu ne lan? Burada bayağı bir şey var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir tane görevi tamamlamışız. Ha, böleceğim ya. İnce hücum geldi. Çok iyi. Ama ben öleceğim. Abi hayır, ölmek istemiyorum. Mekanik köpek balığı burada yok, daha çıkmadı. 3 megalodon. Şu köpek balığı gelmesi güzel arkadaşlar. Hele de megalodon var. Tamamdır, altına hücum. Video 10 dakika olmuş şimdiden. Üften zanası çılgınlığı geldi. Şu abi lazere bastım. Baya bir inci kasacağız. Güzel. Şimdiden 4 tane inci kastık. Bir tık azmış. Hadi hadi baya inci gelsin. Şöyle abi. Mega altın. Şöyle bir tane daha altın hücum. Hadi mega altın hücum yapabilir miyiz? Hadi koş. Bitmeden yapabilir miyiz mega altın hücum? Abi yapamayacağız ya sanırım. İnci balık geldi, çok iyi. Seviye de atladık. Abi bitmesin ya. Üf, lazeri de bastı. Üf, deniz alana bak. Şöyle abi her yok ediyorum. Bir tane daha inci geldi.
Hadi. Şöyle abi dur, öleceğim abi. Dur dur dur, ölme ölme. Bitiyor zaten. Tamam, kazandık. Bir tane daha önce geldi. Bitmeden daha bir tane daha önce geldi. Evet, usta düzey ödülü. 80 elmas. 80 inci daha doğrusu. Neyse arkadaşlar, videomuz da buraya kadar olsun. Daha fazla yüksek World istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abi reklam geldi ya. Şöyle bu şaşı reklam bitsin. Hadi. Ya abi ya. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadar olsun. Bu video arkadaşlar shin gojra balığı alıp bence gayet çok güçlü bir köpek balığı. Belki koca balığından daha iyi mi onu bilmiyorum. Ama bence gayet güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz da buraya kadar olsun. Daha fazla yüksek World istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.